Açıklamasını da yapayım. Şimdi kırmızı yanıyor. Bu yeşile döndüğünde ısınacak. Ondan sonra işleme başlayabileceğiz. Şimdi başladık. Gördüğünüz gibi ucundan çıkmaya başlıyor. Şöyle şu tuşa basıyoruz. Ne olmadı? Hı, şimdi normale döndü. Daha demin biraz kaçırdım ucunu. Mesela bu olmadı. Çünkü ilk başta başlayınca biraz kalın başlıyor.
Hı hı.
Mesela şunu yapalım. Hı.
Butonu da gösterir misin? Hangi butona basıyorsun?
Şu butonla
Ama göster yani, ben göremedim.
bak şimdi, şu buton.
Tamam. Sağ taraftaki o aşağı doğru basılmalı şey ne işe yarıyor? Butona benzer başka bir şey daha var.
Bu.
Hayır, öbür taraf. Heh.
Bu hızını ayarlıyor. Şöyle yaptığımızda çok hızlı oluyor. Böyle yaptığımızda daha yavaş oluyor.
Evet. Evet.
Ortalarda tutuyorum şunu.
Tamam.
Tamam, mesela E artı yapalım. Şimdi çünkü beceremedik şu an.
Tamam. E harfi yapalım. Şu an peki olacak mı? Ucundaki kalınlık artık olacak mı? Gitti mi? Gitti mi yoksa o kalınlık?
İlk başta yaparken bir kalınlık oluyor. Aslında ben bunu istemiyorum ama.
Tamam.
Şimdi şu, şunu yapmaya çalışayım. Aslında benim istediğim kalınlık şu. Ama ilk başta çok şey oluyor tabii yani.
Evet. O zaman şeklin biraz ilerisinden başlayıp kesmek mantıklı sanki.
Ayarlayamıyorsun onu. Evet, aynen.
Çok güzel, evet.
Şöyle dikte yapabiliyoruz. Bir tane göstereyim şöyle örnek.
Hı hı.
Soğuyunca daha iyi oluyor tabii. Hop.
Bir tane de dik oldu.
Aynen.
Bir şey daha göster, videoyu durdurayım.
Tamam.
Çok uzun video olmasın.
Bir de daha şimdi yavaştan yapalım, biraz daha yavaş. Öyle daha iyi olabilir. Başka.
Evet, şu an kalınlığı çok güzel.